Albert kardeşim yok oldu.
Our assailant escaped using this rope.
Saldırgan halat kullanarak kaçtı. Kaçtı da elemanı nereye götürdü?
A statue was once here. Now it's missing.
Hmm. Bir tane heykel çalmışlar.
No, The surface is damaged.
Ah, şuna bakalım. Watson yardım et kardeşim. Acaba o çalınan heykel mi?
No! Don't kill me!
Aa, adam ne ara gitti buraya?
Calm down. It's over now. It's gone.
You? Oh. But why are you here?
Bu adam sakat değil miydi ya?
You're not doctors, are you?
No. Well, you're half right. Shall we remove these masks? Your true name is Albeit, is it not? You were a member at Charles Yellingham's club.
E kardeşim herkesin bir sırrı var ha.
Yes, I was.
Adamlar doktor değil. Ne oldu?
Could you tell us what happened here?
After your visit at the hospital, I quickly returned home. I was lying there on the sofa and, and felt an evil presence in the room.
An evil presence?
Never mind. It's probably the fever.
Hmm. Lanete mi bağlasak?
Or perhaps a living statue?
Yes, it was one of the double statues.
Evet, o iki heykellerden biriymiş.
I saw its shadow.
Gölgesini gördüm.
I believed that it was searching for me, that it wanted to kill me. It was horrible.
Abi, manyağın bir heykel kılığına girip adamları öldürmeye çalışıyor.
As in Zacharias' murder, the statue came to life when its intended victim appeared in front of it.
Herkes kafayı yemiş.
I must examine your residence. It may hold some clues. Tell us about your expedition to Guatemala fourteen years ago.
Önce keşke gezisini soralım.
It was in my former life.
What really happened there?
Önceki yaşantım.
You were said to have died.
Herkes kafadan silmiş o geziyi ya.
I was ill with a terrible fever. I asked them to leave me there. I can't remember how, I only have flashes of memory, but by some miracle I survived. I left an eye and one arm behind. It took me time, but at last I managed to return to London.
Bu nasıl bir geziymiş arkadaş, herkesi paramparça etmişler orada.
Why do you use a false name?
Lanet bulaşmasın diye mi acaba?
That expedition signaled the end of my career and my very life as I'd known it.
İsmini ve adresini değiştirmiş.
I changed my name and my address. Now I'm weak and useless and alone.
Yalnızım.
I'm a walking dead man.
Yaramazım, zayıfım.
Not for long.
Yürüyen bir ölü.
Perhaps this was it. It was my curse to fade away little by little. Tecun Uman's revenge.
Tek önemezmiş.
You are aware of Zacharias' murder, are you not?
Zacharias.
Yes, and quite aptly I read that he was killed with a spear.
Evet, uygun bir biçimde bir mızrakla öldürdüğünü okudum.
Aptly.
Uygun mu?
Well, he practiced archaeology almost as though it were a sport, seeking adrenaline.
Yani millet kafayı yemiş. Uygunluk nasıl bir şey?
Imagine his state of adrenaline when he died, him being the prey.
And who would have been the hunter?
Avcı kim?
Tekenu man, whoever, whatever. It'll soon be over for me at any rate.
Şu aşağıdaki kilitli kapıyı da açarsan
There's a locked door on the first floor. May I have the key for it?
All right, but there's nothing interesting inside.
anahtarı ben alayım, ona ben karar veririm abi.
Thank you again for saving me.
Rica ederim, rica ederim canım. Şimdi şuna bir saniye bakabilir miyiz? Evet. Ee, bir dakika. Yapılan saldırılar ustacaydı. Evet abi. Aa, yanlışlıkla çıktık. Bir daha bakalım. Albert'ın hastalığı pencereden kaçtı. Cinayet okey. Şu çok dikkatimi çekti karşıdaki tablo.
This bed is very small.
Da küçük çocuk yatağı mı? Ne yatağı? Burada da bir aç bakalım mı? Şurada bir şey var. Oyunu oyna oyunu çözdük. Bu açılıyor bence. Evet.
This model forms a part of another, larger model.
Olabilir.
The interior seems well designed, but I cannot see it properly.
Bayağı güzelmiş ya.
The interior seems well designed.
Alt kısımda bir şey yok. Ha, çarklı.
This model forms a part of another, larger model. eighteen ninety-four. This model was created after the expedition to Guatemala.
Bu model olsun. Gittikleri yerden sonra tasarlamış adamlar. Şunu bir alalım abi yanımıza. Şu kutuyu da bir açalım mı? Evet evet. Oo, bu neymiş? Aç bakalım.
Albiet's wife and...
Eşi ve oğlu sanırsam diyor. Olabilir. Mektuplara da bakabilir miyiz? Brezilya. São Paulo on dört Nisan bin sekiz yüz seksen üç. Ben Deniz da Silva bugünden itibaren geçerli olmak üzere Albert ve Oudambo'yu özgür bırakıp tüm haklarını kendilerine ve soydaşlarına teslim ediyorum.
Sevgilim, acını anlıyorum ama bilmelisin ki bu kararı yalnızca seni korumak için aldım. Gerçek dünyaya nasıl dönebilirim ki? Bu başarısız keşfe dair korkunç utancı ve köle e, düştüğümü bir biri keşfedecek olursa oğlumuzun adı sonsuza kadar lekelenir. E, hafızamı Uma'nın tapınağına bırakmak iyi olurdu. Seni son bir kez görebilmek için geri geldim. Arkeolojik hayatımın tüm sonucu olan değerli koleksiyonumla birlikte yalnız ölmek istiyorum. İcra memuru bir arkadaşım ben öldükten sonra satışlarla ilgilenecek ve tüm geliri sen alacaksın. Lütfen mutsuz olma. Ölümüm aslında bir kurtuluş. Cenaze töreni için ayarlamaları bile yaptım. Hoşça kal sevgilim. Umarım beni affedebilirsin. Sadece sonunda huzura kavuşabilmeni diliyorum. Botlara da baksa mıydık? Kanks, Manks. Bence bura oğlunun odası. Hiçbir şekilde oğlunun odasını bozmamış adam. Daha fazla bilgi edin. Burada bir şey var mı herhangi benim gözden kaçırdığım? Yok diye görüyorum şu an için. Şu yan tarafta. Bence. Çıkalım abi. Yukarı kısma bakalım. Buralarda herhangi bir şey var mı? Adamla konuşacağım tekrardan da şurayı bir daha gözden geçirmek istiyorum. Yok. Küçük oda.
There's a little bed in the small room. It's been used.
Well, it is for my son, Gulliver. After my official death, my wife and he left for Glasgow.
Galiba.
Upon my return, I installed this room.
So they know about you.
My boy Gulliver visits occasionally. But I wonder, what is the life of a crippled father?
Ah be dayı.
It moves me again. <laughs>
Piramidi anlat.
Mister Albeit, what is this?
How? It's impossible. How did you find it?
Answer me.
Seventeen years ago, I built a model of Tecnuman's temple. We stored it inside the club's globe before leaving for the expedition. I've no idea if it's still there. While in Guatemala, I had dreams about a missing part.
Bir piramit.
Pyramid. Then, when we entered the temple, I experienced vivid visions.
Wait a minute. You entered the temple.
Tapınağa girdiniz mi yani?
Well, yes, we did. And we found the pyramid from my visions. But I was too weak.
Vay be.
I was unable to solve the mystery of its entrance. I failed there. I always wanted to understand why.
Wild.
So upon my return,
You rebuilt this final part according to your visions and...
nothing. But I'm dying, and at least my son will see that I did my best to complete my life's work.
Dayıya bak. Hafızada hayal kuruyor. Gerçek hayal hepsini bir yapıyor. Değişik, güzel. Şimdi tapınağın modelini tamamlamak mümkün. Şimdi birkaç şey daha var. Ee, son bölümünü edebilseydi içine girmeyi başarmış olmalı. Olabilir. Mantıklı. Yani hayal gücünü hastalığı oğlu pencereden kaçmış olabilir. Küçük cüsseli biri belki de Albert'in oğlu çatıdan küçük pencereden geçmiş olabilir. Bu çocuk katil olacak kadar koca yürekli kurnaz bir sahip olamaz. Yalan söylüyor. Yatak küçük cüsseli birine ait olabilir. O kişi ayrıca katil de olabilir. Ha, cüce olabilir. Ama bir dakika bekleyin arkadaşlar. Bakacağız. Bakacağız. Hepsine bakacağız. Şimdi Sir Charles ve Marley'in söyledikleriyle Albayet'indekiler birbirini tutmuyor. Nitekim hiçbir tapınaktan bahsetmek istemiyor. Ee, bakalım. Daha çok çok gideceğimiz yer var.
Thank you again for saving me.
Rica ederim canım benim. Marley'in atölyesine gidebilir miyiz? Akşam olmuş mudur acaba? Yani çocuk değil de gerçekten bu adam planlamış olabilir. Hani ben ölüyorum zaten. Hepsi benimle beraber ölsün gibi bir şey düşünmüş olabilir. Ne olabilir?
Watson, stay alert, and you'll need to be quiet.
No no no.
There's no space for this lockpick. There's no...
Aa, kaldır. Aynen. Mantıklı. Dayı direkt odaya değil mi? Hiçbir şey yapmayacağız.
This door is securely locked. I must find another way in.
Ups, yukarıdan ha. Neyse, yukarıya nasıl çıkacağız?
Others might see nothing. Others might see nothing here but fence, but there is more to it than that.
Aa, aa. Bu neydi peki? Ha, okey. Tamam. Önce önce bir yukarıya çıkmamız gerekiyor. Sen bir dön.
I can't move this. Something is blocking its path.
Şimdi geniş bir açıdan bakalım mı şuna? Benim oraya geçmem lazım. Yani şu karşı yere. Aa, oraya. Önce bir yukarıya çıkmam gerekiyor bence ama. Watsons, ne diyorsun? Yukarı tırmanmak için bir yer mi vardı orada? Yoksa ben yanlış mı gördüm? Ben yanlış görmüş.
Others might see nothing here but fence, but there is...
Aynen öyle. Şimdi buradan yukarıya. Çıkan Z.
Buradan yukarı mı çıkacağız? Buradan niye yukarı çıkıyoruz ki? Ha, Watson bize yardımcı olacak. Okey. Şimdi anladım. Buradan Watson bize nasıl yardımcı olacak? Buradan bir aşağı inelim. Sherlock iner misin? Teşekkürler. Hmm. Şimdi Watson'sa geçelim mi? Watson's, Watson's, Watson's'ta şey özelliği yok değil mi? Şu çan gidiyorum peki. Aa, bunlar da oynuyor. Zin Orta kanal bu. Zincir kalsın burada. Tamam mı? Şuna bir daha bakalım. Bu ne? Tamam. Sağ sol hareket ediyor bu da. Aa, aşağı yukarı da diyor. Aşağı hareket de var onun. Yukarı da var. Tamam. Şunu fark ettim şu an. Sağ taraftaki merdivenin oradan çıkınca sol tarafa geçmiştik ama soldan aşağı inmedim. Tekrar sağdan aşağı inip soldan aşağı inebiliriz. Soldan aşağı inip bunu aşağı indirsem <clears throat> özür dilerim. Ha, boşluk oluyor. Onu nasıl yapacağız? Onu da şöyle yapacağız. mister Watson, kolu çekin lütfen. Yani boşu boşuna çoğu şeyi boşu boşuna oynatmış oluyoruz.
I can't move it in that direction.
O yöne hareket ettiremezsin. Bu yöne ettirirsin. mister Watson.
Güzel. Şimdi devam ettirelim. Gerçekten gece yarısı bu sesle komşu gelir der ki birader ne yapıyorsunuz siz? Bu soruyu sorar bence. Bir de şey olurmuş. İçeri girdiğim zaman adam içeride yatıyormuş meğersem böyle. Ne kahkaha atarım var ya. Hmm. Sherlock'cum. Gel çıkalım yukarıya kardeşim. Çık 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 çık. Ben buradaki merdiveni görmemiştim.
The
Hani merdiveni görmediğim için tepki de veremedim. Hani nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz, ne yapacağız? Şimdi. Ee, buradan
Watson, I need your help.
Watson, I need your help. Bir kere mi kaçacak, iki kere mi kaçacağız? Boşluğa nasıl atlayacak peki? Yine mi? Aa, bunu götüreceğiz yine oraya. Watson, özür dilerim ama benlik bir şey yok yani. Hepsini senin eleman yaptırtıyor. Çok gitmedik mi ya? Gitmemişiz. Thank you, thank you Watson. Yani Sherlock, ne diyeyim ki sana kardeşim? Aldığın paranın yüzde yetmişini bu adama veriyorsun sırf şu şeyleri taşıdığı için. Baba oğluna yapmaz bunu. Yemin ediyorum yapmaz. Garibim. Bu da hiç hiç ses çıkarmıyor. Taşıyor da taşıyor eleman. Watson, I need your help. Zaten işiniz düşünce Watson, işin düşmeyince lay lay lom başına nay. Tamam kanka sal. Sal artık elemanı bırak. Teşekkürler Watson. Oh, geçişlere bak, hareketlere bak. Bak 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 hareketlere bak. Ya Allah bismillah. Ne?
<sighs> Uh,
Sıkıntılı bir tık ha. Gerçekten beynin iki lobunu birden kullandırtıyor dayı bize. Dayı ne yapıyorsun ya? Oğlum dümdüz yürü işte, neyin peşindesin Sherlock? Beni de yoruyorsun, kendini de yoruyorsun burada. Sersem gibiyim şu an. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama aptal gibi gözüküyor olabilirim. <laughs> Ah, eminim nefes aldım. Atla hadi ya. Ha, onu da biz atlatalım. Oldu paşam ya.